Merhabalar, ben Mehmet Kapluhan. Bir başka videoyla daha sizlerle birlikteyim. Bu seferki durağımsa İspanya'nın kuzeyinde Bask bölgesinin en büyük kenti olan Bilbao. Dostlar, eğer Bilbao'ya otobüsle gelirseniz Intermodal dedikleri otobüs garajının hemen yakınında San Mames Stadyumu yer alıyor. Athletic Bilbao'nun maçlarını oynadığı stadyum. 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda, 2021'de düzenlenen 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda şampiyona ev sahipliği yapan statlardan biriydi. Bilbao'nun San Mames Stadyumu, Athletic Bilbao'nun maçlarını oynadığı stadyum. Yeni bir stadyum, yanlış bilmiyorsam 7-8 yıl önce tekrardan inşa edildi. San Mames metro istasyonuna ve San Mames'te yer alan otobüs garajına, otogara, Bilbao otogarına çok çok yakın yürüme mesafesinde, futbol severlerin akıllarında olsun. Girişte hemen Athletic Bilbao'nun fan shop'u var. Oradan lisanslı ürünler de almak isterseniz Bilbao formaları ya da Athletic Bilbao ile ilgili eşyalar girip bir deneyimleyebilirsiniz. Sevgili dostlar, Merkez Eskişehir'deki merkez istasyonundan 7 dakikalık bir yürüme mesafesinde otelimize geldik. By Pillow Bilbao adlı yer. Odamızı size hemen göstermek istiyorum şöyle. Gayet güzel, temiz, konforlu. Şurada şöyle duş ve banyosu. Bu şekilde. Ben buraya bir geceliğine çift kişilik oda fiyatı olarak 94 euro verdim. Kasım 2025 itibariyle. Evet, otelimize yerleştik. Saat 17.30'da Guggenheim biletimiz var. Guggenheim biletleri saatlik satılıyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Önceden almanızda fayda var. Aynı gün giderseniz yer bulmak çok zor. Guggenheim Müzesi'ne gitmeden önce buranın en pinchos barlarının meşhur olduğu yere devam edeceğiz. Şu anda merkezdeki köprülerden bir tanesinin üzerindeyim. Adını bilmiyorum. Öğrenirsem alta yazarım. Altımızdan geçen nehir ise Nervion Nehri. Bilbao'yu ikiye ayıran nehirlerden, daha doğrusu Bilbao'yu ikiye ayıran bir nehir. Nervion İspanyolca'da sinir demek. Yani buradakileri biraz sinir eden, sinir hastası olan bir nehirmiş diye de böyle rivayetler var. Bilbao 350 bin nüfuslu bir kent. Kadıköy kadar ya vardır ya yoktur. İspanya'nın kuzeyinde bir sanayi kenti. Burası Bask bölgesi diye geçiyor. Basklar İspanyollardan farklı bir ulus olduklarını iddia ederler.
Vakti zamanında ETA terör örgütüyle buranın ayrılıkçıları tarafından kurulmuş ETA terör örgütüyle de sıkıntılı günler yaşanmış. Ancak özellikle son 20-25 yıldır bu konuyu bir şekilde çözüme kavuşturmuşlar ve şu an gayet barış, huzur içinde yaşıyor Basklar. Guggenheim öncesi Pinchos barlara devam ediyoruz. Biraz karnımızı doyuralım, sonra anlatmaya devam. Evet, şimdi ilk durağımız Ledesma Caddesi oldu. Otelde kaldığımız resepsiyon görevlisine sorduk bize güzel tavsiye edebileceğiniz pincho barlar var mı diye, varsa neresi diye. Bu caddeyi önerdi, Ledesma Caddesi. Buradaki istediğiniz herhangi bir bara girebilirsiniz dedi. Ben şey dedim, hani bazı turistik yerlerde lezzet kalite o kadar iyi olmuyor. Sizin yerellerin takıldığı bir yer var mı dedim. Burada öyle bir yer yok dedi. O caddede rekabet dedi çok yüksek olduğu için hemen hepsinin kalitesi aynıdır. Gayet de güzel, lezzetlidir dedi. İstediğiniz bir tanesine girebilirsiniz dedi. Biz de şimdi random şekilde ilerliyoruz. Gözümüzün kestiği, güzel, beğendiğimiz bir pincho bara girip lezzetleri deneyimleyeceğiz. Basklar oldukça milliyetçi bir halk. Başta söylediğim gibi uzun yıllar İspanya'dan ayrılmak için aslında çabalamışlar. Fakat sonra bir şekilde uzlaşmışlar. Bask bölgesi İspanya'nın refah seviyesi en yüksek yerlerden bir tanesi. Yani biraz da bu kaynakları, bu geliri, bu refah seviyesini paylaşmak istememişler aslında İspanya'nın geri kalanıyla. Katalunya da ona benzer şekilde. O yüzden biraz ayrılıkçıları bu konuda daha radikal davranmış ama dediğim gibi ETA'nın da artık sönümlenmesiyle bir şekilde uzlaşmacı bir şekilde sorunu çözmüşler. Ama hala daha resmi kurumlarda İspanya bayrağının yanında Bask bayrakları da görünüyor. Onun dışında caddeler, sokaklar hepsi normal İspanyolca isimlerin yanında Bask isimleri de var. Örneğin şu an Adalet Sarayı şu an karşımızda var. Yani Bilbao Adliyesi diyeyim ben size. Palacio de Justicia yazıyor İspanyolca. Adalet Sarayı'nın yanındaysa Baskçası var. Justizia Jauregia diye herhalde doğru okumuşumdur diye tahmin ediyorum. Hemen bu Ledesma Caddesi'nin bir paralelindeydi. Çok hoşuma gitti bu park ve oradaki bayrağı görünce bu detayı anlatmak istedim. Şimdi Pinchos barlara doğru ilerliyoruz.
Şimdi Ledesma Caddesi'nde girdiğimiz bir bardaki pinchosları denedik. Birazcık karnımızı doyurduk. Guggenheim Müzesi'ne doğru ilerliyoruz. Nervion Nehri kıyısında yol boyunca, nehir boyunca ilerliyoruz şu anda. 3 tane pinchos söyledik. Birer tane de beyaz şarap. 13 euro tuttu ama doymadık arkadaşlar. 2 kişi 3 pinchos. Yani çok lezzetli, çok güzel. Ara öğün olarak, atıştırmalık olarak çok güzel bir lezzet ama doyumluk değil. Yani çok söylemeniz lazım. Ondan sonra biz de birer tane, daha doğrusu bir tane tortilla, bir tane de etli bir sandviç söyledik. Onda 7 euro tuttu. Yani toplamda 20 euroya Bilbao'nun merkezinde güzel bir pincho barda doyabilirsiniz. Ledesma Caddesi üzerinde Bar Ledesma'ydı bu arada girdiğimiz mekanın ismi de. Sen nasıl buldun şeyi? Lezzeti?
Çok beğendim. Gerçekten özellikle tortillayı çok beğendim ve Pinchos'ta da bizim mücverimize benzer bir şey vardı üzerinde. Tanıdık bir lezzette. Çok keyifliydi.
Evet, yani zaten Bilbao'da pinchos denemeden olmaz. Yani bu nedir diyeceksiniz, bizdeki kanepelere benziyor. İspanya'daki tapasların Bask versiyonu. İşte ekmek üzerine koyulmuş sebzeden tutun da balıktır, ettir, tavuktur, peynirle karıştırılmış, buraya özgü hazırlanmış lezzetler. Bu biraz ustanın, şefin yaratıcılığına ve eldeki malzemelere bağlı olarak değişkenlik gösteren bir lezzetmiş pinchoslar. O yüzden standart hani şunu yiyeyim, bunu yiyeyim, şurada şu var, burada bu var demek çok mümkün değil. Sadece görüntüsü ve içindeki malzemelere göre beğendiğinizi seçiyorsunuz. Ve genelde de lezzet çıkıyor, beğeniyorsunuz. Şimdi Bilbao, vakti zamanında burası bir sanayi şehriymiş. Ancak özellikle son 20-25 yılda ciddi bir dönüşüme girmiş. Çevresinde demir maden yatakları var. Dolayısıyla o madenlerin çıkarılması aşamasında şehir ciddi bir kirliliğe maruz kalmış. Ancak son 15-20 yıldaki dönüşümle beraber özellikle müzenin yapılmasından sonra hem o kirlilik bir şekilde temizlenmiş, temizlenmeye çalışılmış. Büyük oranda da başarılı olunmuş. Ayrıca bu müzenin reklamıyla beraber şehir tekrardan turizmi keşfetmiş. Bask bölgesi İspanya'nın gelişmiş bölgelerinden bir tanesi.
Ama Bilbao özelinde çok fazla turistik bir şehir değildi son 15-20 yıla kadar. Son 20 yılda ciddi turist alan bir şehir. Büyük de bir şehir. Havaalanı var. İstanbul'dan direkt uçuşlar da var. Onun dışında eğer İspanya'nın farklı bölgelerine geldiyseniz otobüsle de gelebilirsiniz. Biz buraya Madrid'den geldik. 4 saatlik yolculuk açıkçası biraz pahalı, ucuz diyemeyim. Yani kişi başı 67 euro verdik otobüse. Uçak biletlerini eğer erkenden alırsanız, ben bir ay öncesinden bakmıştım biletlere. Çok daha uygun fiyatlardı ama 2-3 hafta kala alınca maalesef çok ucuz olmadı. Nervion Nehri boyunca yürümeye devam ediyoruz. İstikamet Guggenheim. Guggenheim'a doğru yaklaştık. Bilbao'nun artık alameti farikası olmuş müze. Guggenheim Müzesi 1997 yılında açılmış. Yanlış hatırlamıyorsam 100 milyon dolara mal olmuş. Doğrusunu eğer yanlışsa bu bilgi alta yazıyorumdur muhtemelen. Ve yapıldığı dönemde çok ciddi muhalefet edenler olmuş. Bu kadar büyük bir parayı buraya harcamak için değer mi değmez mi diye. Ancak müze açıldıktan sonra 3 yıl içerisinde kendisini amorti etmiş. Mimarı Frank Gehry, Amerikalı mimar. Prag'a gidenler bilecektir. Dancing House, dans eden ev heykelinin, daha doğrusu heykel değil tabii, dans eden ev adlı binanın da mimarı kendisi. Hatta İstanbul'da Tepebaşı'nda da bir mimari proje geliştirmiş kendisi ancak hayata geçmemiş. Ana malzemesi müzenin dış cephesinin titanyum. Titanyum ve bakır karışımı ama ağırlıklı olarak titanyum. Çok mimari görsel açıdan sadece içinde sergilenen eserler açısından değil, dış cephesi itibariyle de oldukça etkileyici. Nehrin hemen kıyısında, Nervion Nehri'nin kıyısında, şehir merkezinden, Old Town'dan 15 dakika, bilemediniz çok rahat rahat yavaş yavaş yürüyorsanız taş çatlası 20 dakikalık bir mesafe. Çok rahat yürünebilir. Biz şimdi nehrin karşı tarafındayız. Müzenin karşı tarafında. Az önce ilerideki köprüden karşıya geçeceğiz. Önünde iki tane önemli yapı var. Bir tanesi bir örümcek heykeli. Mama adlı örümcek. 9, 2, 3, 5, 8 tane bacağı var. Yanlış saymıyorsam 3, 5, 3 de orada. Evet, 8 bacaklı bir örümcek heykeli. Diğer tarafında ise iç içe geçmiş, daha doğrusu birbirine yapışmış şekilde kürelerden oluşan ve ayna biçiminde görüntüyü yansıtan Bir toplardan oluşan bir heykel var. Guggenheim Müzesi'nin giriş ücreti 12 euro. Önceden almanızda fayda var. Eğer aynı gün içerisinde gelirseniz muhtemelen giremezsiniz. Çünkü çok yoğun talep olan bir yer. Ve saatlik satıyorlar bileti. İşte takvim açıldığında önünüzde saat soruyor. Hangi saatte almak isterseniz o saati seçiyorsunuz. Biz de 17.30'a almıştık. Saat şu an 17.04. Müzeye doğru ilerliyoruz. Evet, örümceğin dibine geldim. Örümcek müzeden 2 sene sonra yapılmış, yerleştirilmiş buraya. 1999 yılında. Yerden yüksekliği 20 metre uzunluğunda ve bunu yapan mimar, heykeltıraş daha doğrusu, annesini adamış. Örümceğin ismi Mama. Bilbao'da ikinci günden günaydın sevgili dostlar. Dün akşam Guggenheim Müzesi'nden sonra ben tek başıma biraz eski şehri Casco Viejo adlı bölgeyi dolaştım. Şimdi yine oraya doğru gidiyoruz. O bölgede bir tane Plaza Nueva denilen, yeni meydan denilen bir pinchos barların yine olduğu bir mekan var, meydan var. Yine onun dışında Bilbao Katedrali, diğer adıyla Santiago Katedrali var. Dün akşam iki tane pinchos, bir tane de Chacoli miydi Özlem? Neydi adı? Chacoli. Chacoli denilen Bask bölgesindeki beyaz şaraba verilen ad. Ben çok uzman değilim ama hani gayet lezzetli ve tadımı güzeldi. 7.60 euro verdim. Şeyler 2.60 pinchosların tanesi. Chacoli'ye de 5.20 ne yapıyor? 2 6.20, 7.20, 2.40 kadehi. Hani Türkiye'dekiyle pahalı mı ucuz mu kıyaslar varın siz kıyaslayın. Şimdi az önce yine Ernesto Meydanı'nda Nervion Nehri'nin kıyısındaki Ernesto Meydanı'na yakın bir yerde kahvaltı yaptık. Neydi ismi? İsmini alta yazarım, tam hatırlayamadım. BITX diye biraz söylemesi zor bir isim vardı. İki tane nata, bir pastel de Ernesto muydu, Ardo muydu, neydi? Niye Nata'nın türevi cheesecake'e benzeyen tarzda bir tatlı. İki Americano ve bir tane de bollo.
Bollo. Bollo.
Ha, pastel bollo muydu?
Pastel bollo sadece bollo. Buranın meşhur tereyağlı üstü şekerli.
Ha, sadece bu. Ha, buranın tereyağlı üstü şekerli bir sandviçiymiş. Bir tane de onu denedik.
Sandviç değil. Çöreği.
Sandviç çörek. Evet doğru, çöreğiydi. Gayet lezzetli. Şekerli ama hani sabahları şeker yiyemem derseniz belki çok çekici gelmeyebilir ama gelmişken biraz da tereyağlı, evet.
Bol tereyağlı arası.
Gelmişken denenebilir. Şimdi Casco Viejo denilen Eskişehir bölgesine ilerliyoruz. Burası 7 tane caddenin birleşiminden oluşmuş Eskişehir bölgesi. Old Town dedikleri İngilizce'de. Eskişehir deyince bazı arkadaşlar İç Anadolu'daki Eskişehir ilimizi anlıyormuş. <laughs> Yine de öyle bir <laughs> yanlış anlaşılma olmasın dedim. Bilbao'ya geldiğinizde tabii ki Guggenheim dışında Old Town'u da mutlaka görmeniz gerekir. Zaten merkezdeki metro istasyonu Zazpikatelek metro istasyonu da Old Town'da. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Ha, bu arada binalarda bolca Filistin bayrağı görüyorum. Bask bölgesi biliyorsunuz Filistin'e en çok destek veren bölge. İspanya'da en çok destek veren Batı ülkesi. Yakın zamanda bir Bask milli takımıyla Filistin milli takımının bir dostluk maçı da vardı. Yani buraya geldiğinizde bolca Filistin bayrağı görürseniz de şaşırmayın. Türkiye'den sonra herhalde en çok Filistin bayrağı görülen yerlerden bir tanesi.
Az önce söylediğim gibi Plaza Nueva yani yeni meydan dediğim yerdeyim. O küçük bir meydan, etrafı kare şeklinde bir iç avlusu olan bir yer. Pinchos barlarının oldukça yoğun olduğu bir meydan. Bütün bu varaklı yapıların altında barlar var. Tek tük hediyelik eşya satan yerler görüyorum. Genel olarak yeme içme mekanlarının, restoranların, barların olduğu bir yer. Bu arada bar derken İtalya'da da bu şekilde, İspanya'da yeme içme yerlerine bar deniyor arkadaşlar. Yani bizdeki gibi gece hayatında gidilen Türkiye'deki barları düşünmeyin. Hani restoran olarak kullanılan, yiyip içebildiğiniz, sosyalleşebildiğiniz, ailecek gelinebilecek gayet güzel, keyifli yerler. Ben de dün akşam burada Cafe Bar Bilbao adlı bir mekana gelmiştim. Az önce bahsettiğim mekan orasıydı. Geldiğinizde Old Town'da, merkezde görmeden gidemeyeceğiniz yerlerden biri Plaza Nueva. Bilbao'da geldiğinizde görülmesi gereken, yani görürseniz iyi olur diyeceğim yerlerden biri de Köpekler Çeşmesi. Hemen Bilbao Katedrali'nin ne kadar diyeyim bir 50-100 metre kadar yakınında. Yani çok ekstra bir şeysi var mı? Aslında şeyler aslan bu arada. Köpekli ismi Dogs Fountain diye geçiyor. Köpekler Çeşmesi diye geçiyor ama aslan şeklinde çeşme su gelen yerler tasarlanmış. Bilbao'nun Casco Viejo yani Eskişehir bölgesindeki en merkezi noktaya geldik. Arkamdaki yapı Bilbao Katedrali ya da diğer adıyla Santiago Katedrali. Bilbao'nun en eski kilisesi burası. 14. 15. yüzyılda yapılmış. UNESCO tarafından da Dünya Koruma Mirası listesine alınmış 2015 yılında. Bir gürültü koptu <laughs> orada, bir şeyler düştü galiba. Neyse. Şu an pazar sabahı oldukça sakin ama akşam vakti burası bayağı kalabalıktı. Görkemli bir yapı. Geldiğinizde güzel fotoğraflık, gezmelik güzel noktalardan bir tanesi. Bilbao Katedrali'nden nehre doğru yürüdüğünüzde hemen sol tarafınızda sizi karşılayacak olan yapı Riberia Pazarı. Avrupa'nın en büyük kapalı pazar yerlerinden bir tanesiymiş. Ben bu enlere biraz takığım arkadaşlar. Yani nereye gitsek Avrupa'nın eni, Avrupa'nın en büyüğü, en uzunu, en eskisi bilmem ne. Yani ne kadar doğru, çok da detayını araştıramıyoruz tabii ama hani genel geçer açık kaynaklarda yazılan bilgiler. Ama büyük bir kapalı pazar yeri. Pazar günleri öğleden sonra 2'de kapanıyor. Diğer günler akşam 6-6.30'a kadar açık.
Geldi şimdi içeri girmedik. Biz de bir tecrübe edeceğiz. Hemen Nervion Nehri'nin kıyısında, hemen onun arka tarafında ise San Antoine Köprüsü var. San Anton Köprüsü var. Düzeltiyorum. Antoine değil. Antoine Fransızcası, Anton İspanyolcası. Arkamdaki binada da ciddi sayıda yine söylediğim gibi Filistin bayrağı ve o şeye direnişe ilişkin Baskça yazılar var. Hani İspanyolca olsa biraz daha oradan apartayım diyeceğim ama Turismo arrasa vecinas sin casa. Hemen Nervion Nehri'nin kenarında bizim Balat'taki sıra evlere benzeyen yapılar var. Size şöyle göstereyim. Üzerinde de ciddi sayıda Filistin bayrağı var. Gerçekten Filistin davasına ciddi destek veriyor Basklar. Hemen şöyle sol tarafta görmüş olduğunuz köprü ise San Anton Köprüsü. Nervion Nehri üzerindeki önemli eski köprülerden bir tanesi. Bir taş köprü, iki tane kemerli. Tam dönüş yoluna geçmiştik. Az önce marketi açtılar. Daha doğrusu pazar yerini, market dediğim Ribera pazar yerini, kapalı pazar yerini söylüyorum. 1983'te Nervion Nehri taşmış, ciddi bir sel baskını olmuş burada ve zarar görmüş market, pazar yeri. Hep market diyorum arkadaşlar ama siz anlıyorsunuzdur demek istediğimi. Ve 2010 yılında son halini almış. Dükkanlar daha tam açılmadığı için insanlar da böyle yavaştan gelmeye başladı. Çok öyle hareketli bir görüntüsü yok ama eminim akşamları, öğleden sonraları çok daha keyifli oluyordur. Nervion Nehri boyunca Ribera Kapalı Pazar yerinden ilerlerseniz Eskişehir'e doğru göreceğiniz güzel yapılardan bir tanesi de arkamda görmüş olduğunuz Arriaga Tiyatrosu. Bu meydanda Arriaga Plaza, Arriaga Meydanı diye geçiyor. Bilbao'daki en eski yapılardan bir tanesi. Mimari olarak da oldukça güzel bir yapı. Aynı zamanda halihazırda tiyatro binası olarak kullanılıyor. Burada birçok sanat, tiyatronun yanında birçok diğer sahne sanatlarının da aktif olarak kullanıldığını öğrendim bu binanın. Nehir kenarında, Old Town'a yakın, gayet güzel, etrafında peyzajı yapılmış güzel parkların, yeşil alanların olduğu bir yer.
İşte buralar hep çiçekçi. Her şey çok güzel olacak filminden.
Bak çiçekçi buralar hep komple.
Altan ya aileye hadi bir çiçek al şuradan be. Kadınlar çiçeğe bayılır.
Dalga geçme ya.
Bir replik araya sıkıştırasım geldi. Çiçek alsana ya, kadınlar çiçeğe bayılır Altan. Bilbao Belediye Binası Ayuntamiento diye geçiyor. Hemen şu Ernesto Meydanı'nın şu an görmüş olduğunuz kavşak noktası Ernesto Meydanı. Onun hemen kenarında yer alan bina. Sevgili dostlar, Bilbao'da son saatlerimiz. Şu an saat 12.30-1 civarı, öğlen saatleri. Hava da açtı bu arada. Dün geldiğimizde serin bir hava vardı ama şu an 13-14 derecelerde Kasım ayında. Kaldığımız yerin hemen çok yakınında hafif yamaca kurulu bir park var. Orayı göstermek istedim size. Echeverria Parkı. Bilbao'da Ernesto Meydanı'nın hemen tepesinde yer alan bir yer. Kısmen Guggenheim'ı, kısmen Zubizuru Köprüsü'nü görüyor. Buranın peyzajı çok güzel bir şekilde yapılmış ve insanlar yürüyüş yapıyor, köpeklerini gezdiriyor. Biraz eğimli, çıkması biraz yorabilir ama çok kısa bir mesafe. Bence geldiğinizde bu Ernesto Meydanı'nın oralarda eğer vakit geçirecekseniz bu parkı da mutlaka deneyimleyin derim. Manzarası da çok güzel. Sevgili dostlar, 24 saatlik Bilbao turumun sonuna geldim. Birazdan otobüs garajına doğru ilerleyeceğiz ve oradan San Sebastian'a geçeceğiz. San Sebastian videomu ayrı bir şekilde paylaşmak istiyorum. Şu anda Echeverria Parkı'ndan sizlere kapanışı yapıyorum. Arkamda hemen Zubizuru Köprüsü. Dün onu söylemeyi atladım. Nervion Nehri üzerindeki 9 adet köprüden bir tanesi İspanyol mimar Santiago Calatrava tarafından 1990'larda yapılmış. Anlamı beyaz köprü demek Baskça'da Zubizuru.
Bana 90'larda İspanya'nın ve Barcelona'nın efsane kalecisi Zubizarreta'yı hatırlattı ismi, Zubizuru. Hani orayı da Nervion Köprüsü'ne geldiğinizde, daha doğrusu Nervion Nehri kıyısı boyunca ilerlediğinizde Guggenheim Müzesi'ne giderken mutlaka görürsünüz. Videomun sonuna gelirken dilim döndüğünce size Bilbao'yu anlatmaya çalıştım. Her zaman olduğu gibi sizlerden ricam, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Hele bir de abone olursanız tadından yenmez. Ben Mehmet Kapluhan. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar, saygılar.